Sen ne yapıyorsun abi yarın çarşamba? Ha?
Çarşamba mı?
Dokunulmazlık.
Eyvah eyvah.
Baksana abi yarın çarş...
Dokunulmazlık. Perşembe günü.
Çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi röportaj ne?
Evet. Perşembe günü adaylar. Cuma günü de biri sandığını çekecek.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu hafta pota değişik olacak, karışık olacak. Bak gör.
Harbi mi diyorsun?
Bak gör. Sen Meral falan diyorsun ama.
üç altı dokuz oy orada var kardeşim. Meral kafasına göre atar. Oraya da atma şans şeyi var. Reis ne zannettin sen?
Hı?
O tarafa hani Meral sade bize mi atıyor? Oraya da atma olasılığı var.
Kime atar mesela?
Hiç fark etmez. Böler. Al Bahadır bir tane sana.
Bence mesela taklacıya atabilir. Hı?
Altarı altarı gözüne kestirmiştir o da canım. Ha, iyi. Altar.
Abi Dilay dokunulmazlık almasa Dilay da potaya girmeyi... Ama bir kişi çıkaracaklar abi.
Bir kişi.
altı altı yaparlar mı? Meral'in oyuyla. Hı?
Bilmem. Meral'in oyuyla, seninkinin oyuyla falan falan. Yani bir...
Kurretülayn atmaz abi. Kurretülayn Meral'e atar.
Aa işte. Ben sana bir şey söyleyeyim. Dilay'ı yazma olasılığı yüksek.
Kurretülayn mi?
Ee,
Arkasından kim atacak?
fark etmez. Maksat orada atmak.
E sonra Meral girmeyecek potaya.
E, Meral, Meral, Meral belki Dilay'ı atacak, Kure tamamlayacak. Veya da Kure'nin attığını Meral tamamlayacak.
Sana bir şey söyleyeyim mi ben abi? O zaman pota ne oluyor biliyor musun?
Ha.
Atıyorum bunlar dokuz oyla Altar'a mı attı?
Ha.
Bize dokuz oyla diyelim atıyorum Tuncay'a veya Taklacı'ya mı attık?
Ha.
Sonra ne oluyor biliyor musun? Kurretülayn üç oyu, Altar'ın üç oyu, Altar Meral'e, Kurretülayn Dilay'a.
Evet.
Meral kime atacak? Meral belirleyici olacak.
Yani son çıkanlardan gene bir tanesi
Sana bir şey söyleyeyim mi abi?
belirleyici olma ihtimali yüksek.
Meral'le bir sana attı diyelim atıyorum sen almadın.
He.
üç üç üç, üç tane üç de giriyor potaya biliyor musun?
Tabii. Üçlü de girebiliyor ha.
<laughs> Üçü, üçü.
Evet.
üç tane üçlü giriyor potaya komple.
Ha.